Var gibi bu karnında bir tane daha.
Belli olmaz. Yarım saat sonra gene yapabilir. Bunlar öyle çünkü. Baya bekliyorlar. Bakma bu gene arka arkaya iyi yaptı ha. O kadar çabuk yapmıyorlar normalde doğumu.
Fırlat, fırlatıverdi ya hepsini arda arda.
Arka arkasına yapmıyor işte. En az bir on beş yirmi dakika bekliyor, ondan sonra yapıyor.
Bu beşer, beşer dakikayla yaptı.
Bu çok çok çabuk yaptı.
Biz iyi yakaladık ha.
He.
Ben gelmesem gitti de valla.
<laughs> Sen gelmese ben hiç görmezdim ki. Şurada olsa her gün görüyorum da yukarıya alınca
Bir de ses çıkarmıyor ha hiç.
ses çıkarmıyor tamam.
Fırlatacak herhalde bir tane daha. Hı hı. Geçti bak. Görüyor musun?
Bak bak.
Çıkarıyor bak. Çekiyor abi, çekiyor.
Hmm.
Çekmiyor ha telefonu hiç orayı. Çeşit yırt biraz daha şuraya.
Gel şuraya alırım.
İşte pek bir şey görünmüyor da.
Aç aç oradan, aç oradan. Dur.
Ağzı yüzü kan olmuş, görüyor musun? Bak bak ağzı yüzü kan olmuş. Biraz geriden çek abi.
Hmm. Ha yok. Eşi mi çıkardı acaba? Bak eşi çıkardı işte.
Oğlum. Ne eş?
Tamam eş.
Pisliği mi?
Hmm.
Kardeş geliyor oğlum, bekleyin. Yemesin ama.
Yiyor mu? Yiyor mu?
He yiyor yiyor oğlum.
O eş işte. Tam daha doğum, doğurmaz.
Bitti.
Bitti, eşi çıkardı ya.
Bak halen bir şey yok. Islak mendil ağzını da sil bari.
Bir şey halen bak halen çıkarıyor abi.
He? O zaman var bir tane daha.
Atıyor yani ağzına oraya yine. Üstüne mi düştü biri?
Vay manyak ya. Sen niye atladın lan acaba?
Aa abi abi ne yapıyor lan bu? Ha çıkardı abi.
He?
Çıkardı. Bak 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 arkada bak.
Gerçek mi? Ha. Ben sana ne dedim? Dördüncü gelecek dedim.
Hı.
Hı. Tamam yırtıldı. Nefes aldı. Gizem dördüncü oldu.
Valla.
Ben dedim ya.
Sen ezdin mi? Ne yaptın?
Sıçradı ha, bunu çıkar sıçradı bu.
Hayır artık artık anlıyorum. Sıçradı mı? Hadi ya.
Hmm.
Zorlandı demek ki. Dur yırtalım dur. Hı. Dur. Dur ben. Kurban oldum Allah.
İyi doğurdu be. Bunlar on beş gün sonra tüylenir.
Tabii tabii.
Şunlar kaç günlük abi?
Acayip. Bak bu Kasım on dörtte doğdu.
Ha sen o küçük diyor senden.
Tabii aynı böyle doğdular. Kasım on dörtte doğdu bunlar. on dört Kasım, on dört Aralık, on dört Ocak, altmış sekiz dörtten altmış sekiz günlük o.
İyi tüylü. Şu küçükler kaç günlük?
Şunlar mı?
elli günlük var mı? Şey yok, otuz günlük var mı?
Küçükler bir hafta olmadı daha.
Bir hafta mı?
Tabii tabii.
Başka var mı lan? beş yaparsan madalya takarsın artık. <laughs>
<laughs>
Ölmesin de hiçbiri. Sen bunlar olmazsa bugün eve götür abi.
Hmm.
Ben daha ilk defa bu kadar kanlandığını gördüm ha. Hiç bu kadar kanlanmazdı. Bu çok şey yaptı. Zorlandı herhalde.
Şu ne? Kan mı?
Hmm. Kan şey talaş oraya sıçramış, kanın talaşı.
He, kan almış.
Ana bu. Kendine gel kendine. Bak dakika farkıyla bile onlar nasıl canlandı birbirlerine göre.
Alıştılar şu an hayata.
Tabii. Dünyanın nefesini aldılar.
Vay be. Çin'deydi şimdi geldiler işte.
Ya. Hiçbiri de birbirine birine benzemiyor.
Hmm.
Dördü de farklı.
Babalara kim bunun?
Jingle.
Hangisi? O yok mu babalarının yanında?
Babaları bu. Babaları şey yapmaz ki.
Ben basar geçerim bile.
Ee, babaları bu.
Ha vay, o yüzden.
Erkeğimiz bu, erkeğimiz, jingle'ımız.
Harbi erkekmiş ha.
Oo bu.
Bunu sen aldın ama değil mi abi?
Canavar. Bu ilk ilk benim işte şey.